Arkadaşlar yeni videodan merhaba. Bugün Lancelot oynayacağım. Bakalım elimizden neler gelecek, ne yapabileceğiz. Karşı pickler gayet güzel. Lancelot'a uygun da uygun değil de bazı pickler counterlayabiliyor. Ama pek problem olacağını düşünmüyorum. Biz yapabiliriz. 3 mid yapacağız bu maçta biz. Bakalım yükleme ekranı bir yüklensin. Rabi aldık, Kalit aldık, Kaka'yı aldık, Paşa aldık. Zaten Lancelot videosu biliyorsunuz. Khufra, Karrie, Cecilion, Fanny ve X-Borg var rakipte ise. Hadi Karrie bekletme bizi Rıfkı, Rıfkı. Bekletme bizi, girelim. Rıfkı'nın yükleme ekranı dolmuyor. Artık neyden oynuyor oyunu bilmiyorum. Tost makinesinden mi oynuyor? Senelerdir bekliyoruz. Kaç saniye oldu ha? Sonunda hoş geldin Rıfkı be.
Welcome to Mobile Legends!
Şöyle hemen orman item'ını ben seçeyim. Şöyle önereyim. Tamamdır. Bir de itelim hemen.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Gel kanka. Bugün yanımda Itachi ve Asmo var.
Smash them!
Bazen Emre oluyor, bazen Itachi, bazen Asmo.
All troops deployed!
Değişiyorlar duruma göre, takılıyoruz işte. Hemen midi bir temizleyelim. Blue veya Red'den başladı. Blue'dan başladı muhtemelen onlar ya. Fanny var ya. Sanırım ormancı yapacak rakip. Ormancı Fanny falan oynayacak. Güzel, severiz karşımızda ormancı olmasını biz. Asmo. Aa, Fanny nasıl alamadı onu acaba? Alması gerekiyordu. 10 saniye falan geçti onun için. Asmo kesebilir güzel oynarsa.
First blood!
Güzel, Asmo kesti. Yalnız ben öleceğim baba. Şöyle yenilenmeyi de basacağım. Güzel, aldım bunu. Zar zor olsa da aldım. Lancelot. Aa, ben niye alamamışım? Şimdi anladım. Orman item'ını abi sonradan aldım ben. <laughs> Ben de diyorum buna niye ölüyorum? Orman item almamışım ki ben. Kusura bakmayın. Dalgınlığıma gitti. Videoda olduğum için. Dalıyorum bazen. Hemen bunu alalım kanka. Ben de diyorum abi bu bizi nasıl kesebiliyor?
An ally has been slain.
Orman item almamışız. Tabii keser. Farway. Kafayı mı yedin? Şunları alayım. 4, 3, 2, 1. Altındaki yük de bitsin. Hemen burayı da alalım. Ormanlardan canı doldurabilirim. Şu Xborg'a bir baskın atayım. Bir şeyin zırhını falan alabilirsem alayım. Güzel, zırhını aldım. Flash'ını da aldık. Çok güzel. Minyonlar, minyon öldü. Ona yetişemedik. Şunu alalım bari. Tamamdır. Temizleyelim burayı. Geliyorum oraya desteğe.
Launch attack!
Ama şöyle benim platinle düşen platin, plaket her neyse. Bunu düşürmek daha iyi bence şu an. Free gold. <laughs> Adamdaki şansa bak lan. Güzel. Çok güzel çıktık biz. Şu botu tamamlayalım. <laughs> Bizimki bok yoluna öldü, evet, arada kaldı. Hemen yukarıdaki yengece de gideceğim. Ben onu da almayı düşünüyorum. Keri'ye bir, Rıfkı'ya bir saldırabiliriz aslında. Bilal de varmış burada. Bilal'miş bunun nicki, Bilal değilmiş. Yapacak bir şey yok. Aa, Rıfkı burada. Vur kanka Rıfkı'ya. Öldün Rıfkı, kaç. Feni geldi. Enerjin yok Feni. Güzel, çarpla kestim onu ben. Kuleden biraz daha gold kasacağım şu plaketten. Vuralım plaketi. Oh, çok güzel. Free gold. Hadi görüşürüz. Ben aldım yeterince. Blue'yu da alalım. Ne yapıyor? Bizimki ölüyor ya, öldü. Rabi fitleme. <laughs> Öldüm diyor Rabi fit. 2, 1. Buradaki durumlar nasıl? Feni Blue'sunu da zorlayabiliriz. Feni'ye geliyorum kanka. Bir umutsuzluk önereyim kendime. Güzel. Güzel. Sen de öl. Çok güzel abi. Bir turtle yapacağım bir de. Şu Blue'sunu da alayım bari. Free ya bu Blue. Bilal öl. Bilal bunun nicki. Ben Bilal diyorum. Senin yeni nickin Bilal kanka. Haberin olsun. Güzel, aldık bunu da. Geliyorum Turtle'a. Bizimki keser onu. Ah be, ucundan kaçtı. Bir tane daha tuttursaydı keserdi. Alalım bu Turtle'da, sonra red'i alalım. Çarp yetişebilir, yetişmeyebilir bilmiyorum. Yetişmeyecek muhtemelen ya. Geldim kanka. Oynayın onu. Flash'ı var bu arkadaşın ya. Hadi. Alayım bunu da. Sağ ol kanka. Hemen bu ormanları temizleyelim abi. Red'i de alalım. Feni ne yapıyor? Feni oyundan şeyini kesmiş artık. Ne olursa olsun diyor. Ben oynamayacağım diyor. Feni öyle gösteriyor kendini. Şeye dönelim. Silyon'u kesebiliriz Barış'la birlikte oynarsak. Geçemedim duvardan.
Güzel, onu indirdik. Fanny de burada. Fanny fit ya sanırım. Güzel. Bizim Barış çok kötü <laughs> oynadı orayı. 5, 4. Güzel, flash'ını aldım. Kuleye öldüm ya. Oynamak istedim de kuleye öldüm. Alsın bakalım bizimki mid kuleyi. Biraz fazla zorladık ya, zaten rakip maçı saldığı için eğlenceme bakmak istedim açıkçası. Belki keserdim diye. Rıfkı'ya operasyon düzenliyor bizim takım. Rıfkı anladı, kaçtı. Helal olsun Rıfkı. Hemen Blue'yu alayım. Bizimki ne yapıyor? Bizimki takılıyor Xbox'la ya. Xbox sanırım canavar avcısı alacak. Yok, canavar avcısı demişim. Pardon, avcı darbesi. Yetişebilir miyim oraya? Aa, Bilal burada. Bilal'e vurun, Bilal'e. Bilal'e vurun. Bilal'e vurun, bırakın Rıfkı'yı. Rıfkı öl. Güzel, Bilal'i de kesin. <laughs> Oğlum ya. Hop bir dodge. Oynarız. Rıfkı geliyor ya. Rıfkı biliyor işini. Alalım bunu da kanka. Var mı burada bir yere avlayabileceğim? Geliyorum. Bilal burada. Benim gözüm Rıfkı'da ya. Rıfkı gelsin. Saldırın kanka Rıfkı'ya. Rıfkı operasyon düzenliyor. Saldır kanka Rıfkı'ya. Rıfkı katletme. Rıfkı yat aşağı. Bizimkiler öldü ama Rıfkı'yı aldık. Bird. Bilal de burada. Bilal operasyonu. Bilal operasyonu. Hadi bakalım 4, 3, 2, 1. Bilal operasyonu. Konuşamıyorum. Operasyon tamamlandı. Şunu hemen şöyle hop şöyle şöyle alalım bunları. Rıfkı operasyonu lazım. Cherry. Cherry operasyonu. Cherry operasyonu. Kaçtı Cherry. Tıt tıt tırırı. <laughs> Gel kanka gel. Baturay operasyonu. Rıfkı'dan kaçma operasyonu. Rıfkı. Rıfkı'ya bir dodge mekanik. Rıfkı. <laughs> <laughs> Oğlum çok eğlenceli ya. Bizimkiler ne yapıyor? Asma öldü mü? Hemen şöyle bir blue falan alayım. Diyar sıkıştırdı. Diyar bok yoluna gitti kuleye. Hemen burayı temizleyelim. Rıfkı operasyonuna başlayalım. Alayım abi şu red buff'ı ben. Bir lord da yapabiliriz aslında. Aynen kanka. Güzel. Alalım bunları. Hadi bakalım bir lord yapalım seninle. Vur. Al kanka al. İçeri arkadan sarkıp lordu çalıp penta atıp yoksa gidecek mi? Yapamadı. Düşündüğü şey olmadı Cherry'nin. Aha Bilal burada. Bilal operasyonu. Rıfkı operasyonu. Rıfkı'ya çarpamadık. Arada kaldık. <laughs> Rıfkı bizi katakulleye düşürdü ya. Güzel biter mi bilmiyorum ya. Sicilyonları var da. Bence bizimkiler bitirir. <laughs> Bizim Barış'a bak, oynadığı Rabi'ye bak. Nasıl canı nasıl fulleniyor? Kanatım var yok ha. Bitmeyen savaş havas yapmış. Çok fena doluyor canı. Minyonlar da fazla. Dövüşçü amblem bir de. Bitmiyor tabi. Öldü sanırım ya Rıfkı'nın takımı. Rıfkı tutabilecek misin lan? Rıfkı tuttu herhalde. Geliyorum beyler. Rıfkı operasyonu. Allah indiriyorlardı ya Rıfkı'yı. Base'e gideceğim Rıfkı için. Rıfkı'yı base'de keseceğim lan. Rıfkı base'e kaç kanka. Geliyorum seni kesmeye. Bilal orada. Rıfkı burada. Rıfkı, Rıfkı, Rıfkı Farway. Rıfkı Farway. Olmadı be. Olmadı. Ulti değmedi. Rıfkı'ya ultim de... Gel Bilal. Rıfkı bizimkini indirdi. Rıfkı sinirlendi. Kaç Farway yoksa öleceksin. Hop ölümsüzlüğü gitmedi. Şu an gitti. Abi Rıfkı nerede ya? Ben ona operasyon düzenleyeceğim. Çeri selam. Rıfkı operasyonu. Rıfkı operasyonu. Hadi kanka. Bırak benim peşimi. Hadi beyler. Helal. Rıfkı operasyonu. Bir kanat alacağım şimdi. Kanat lazım.
Bizimkiler ne yapıyor? Feni üstün yeteneklerini gösteriyor ama olmuyor. Şöyle. Bilal de öldü. Vurun beyler, vurun. Ha, bu burada. Olmadı. Dante de attı ultisini. Dante operasyonu, Dante flash attı. Kuleye kilitleyin beyler. Kuleye kilitleyin. Kaçın. Oğlum kuleye vurmuyor bizim takım ya. Kuleye vurun takım.
Your team destroyed a turret.
Oğlum telefon çok fena kasıyor ya. Bu iOS güncellemesiyle telefonun ağzına sıçıldı.
Legendary. You have slain an enemy.
Şu an öyle bir kasıyor ki Nokia'da gibi oynuyorum.
Legendary.
Bitirin kanka. Bilal'e bak. Attı mı lan çarp?
You have slain an enemy.
Bitir abi maçı. Arkadaşlar bu maçlık bu şekildeydi. Diğer maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Şu hasar tablosunu da göstereyim ben.
Victory.
Hop, hasar tablosu da bu şekilde. Diğer maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Açılmıyor. Açıldı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Initiate retreat.
Arkadaşlar merhaba. Diğer maçtayız. Hayabusa oynuyorum. Şöyle itelim bakalım. Bu ne, herkes M1 emojisi almış. Benden gördü herkes. Server benden bir şey gördü. Herkes yapıyor abi. Hemen aldık bunu zaten. Az önceki gibi almamazlık yapmayalım. Yoksa kesiyor bizi. Atacağım şuna şimdi çarpımı. Şu canları da alayım. Hop gidelim. Güzel, bizimkiler bayağı iyi zorlamış.
First blood. An ally has been slain.
Burada Çenge var. Onu kesebiliriz. Kaçtı. Geliyorum.
You have slain an enemy.
Güzel, bunu da kestik.
An ally has been slain.
Bizimki öldü. Şöyle 4 Blue'yu almaya çalışayım.
Ya ben bunu aldım sanırım ya. Tamamdır, bunu aldım. Şu minyonları kaçırmak istemiyorum. Hı, tamamdır, kaçırmadık. Bir red falan alayım. Rotasyon atayım biraz ormana. Sonra Çenge'ye baskın atabiliriz. Tamamdır. Alalım buraları.
Initiate retreat.
Botta ne yapıyorlar? Takılıyorlar onlar. Bir gank atıp kesebiliriz. Biraz şunları alayım bir. Can da olsun.
You have slain an enemy.
Güzel.
Launch attack.
Bu gölge dolsa keserim de şöyle ulti spamlayayım.
Turtle resurrecting soon.
<laughs> Kagura. Fate'imi yedin. Burayı alırız kanka.
Backup.
Vur vur vur.
An ally has slain the turtle.
Tamamdır. X-Borg burada. Şimdi birini yakalarsam keserim. O da Chang'e olacak muhtemelen. Ama Chou da burada. Kagura güzel attı şemsiyesini.
Killing spree.
Güzel, ben onu kestim. Çok az canım vardı. Garanti güzel oynamam gerekiyordu. Oynadık, yaptık. Blue çıkacak. Blue'yu alacağım ben şimdi. Oraya fazla devam edemem, ölürüm.
An ally has been slain.
Şöyle dönelim bakalım Blue'ya doğru. Farmımız şu an çok iyi ya. Bayağı öndeyiz. Var mı canı az olan? Var mı tekleyebileceğimiz? Var, Kagura var.
Mega kill.
Çok güzel abi.
Kill.
Top'a dönelim. Top farm gitmesin. 4, 3, 2, 1. Şöyle ben arkadan dolanacağım. Yerini belli ediyor. Ulti açtı da.
An enemy has been slain.
Güzel. Bu kuleyi alırız kanka.
Launch attack.
Sen gidiyor musun? Tamam, ben alayım o zaman.
You destroyed a turret.
Ling burada. Ling'in ultisini alırsak oynarız. Ama ben X-Borg'a devam edeceğim.
Your team destroyed a turret.
Güzel, X-Borg'un kalkanı yok. Gidiyormuş gibi yapacağım.
An enemy has been slain.
Bir tur çıkalım yoksa sıkıntı olacak. Burası 3 kişi oldular. Ling burada ultisi var mı bilmiyorum. İnfosunu vermediler.
Turtle resurrecting soon. Your team destroyed a turret.
Kagura W'su sayesinde kurtuldu. Üzerindeki gölge pasifiye gitti. Bir tur çıkalım. Güzel, Change'yi çok iyi attı bizimki.
Enemy has been slain.
Barış çekemedi. Çekseydi oynardık. Chou'nun ultisi var. Biraz bizi beklemeye çalışıyor aslında.
Our turret has been destroyed.
Güzel, bizimkiler bayağı iyi dürtüyor ya. Yaklaşamıyorlar alana. Ben Blue'yu alayım kanka. Adamın nicki de kıymalı pudingmiş. Acıktım ya, bu elden sonra bir de yemek yiyeceğim.
Monster kill.
Güzel.
Killing spree. An ally has been slain. Enemy has been slain.
Tamamdır. Çok iyi giriyoruz. Bayağı iyi dürtüyoruz.
You destroyed a turret.
Bu şey dönecek. Abi ölmeyeyim.
Shut down.
<laughs> Öbür kuleden de et yedim ya. Ne? <laughs> Sevindiler galiba. Hepsi harika oyun atıyor. Şu bizim buff'ları temizleyelim, ardından maçı bitirmeye oynayacağım. Barış öldü ya.
An ally has been slain.
Kıymalı pudingin gazabına uğradı ya. Kardeşim benim. Bizimkiler oynarsa bir şeyler yapabilir de. Makır çok hasar yedi. Kıymalı puding vs Makır. Makır kaçabildi mi?
Mega kill.
Makır kazandı kıymalı pudingin VS'sini. <laughs> Şuradan devam edeceğim. Buff'ları temizleyeceğim abi. Bugün de bayağı yorgunum. Pek uyuyamadım. 5, 4, 3. Açan ulti. Bir turtle alayım bari ya.
Alalım kanka buraları. Red'i de alayım. Ondan sonra fightlamaya devam edeceğim.
Betrayal must be paid back by blood.
Hemen bunları alayım. Çaplayalım. Böyle ormanlar zaten free abi, temizleyelim. Kimse almıyor.
Ally has been
Ormancı da, orman itemlı olan kişi de biziz. Dönelim bakalım. Şöyle şunları, kuleleri falan hep alalım.
By blood.
Güzel. Şu kuleyi de alacağım.
Your team destroyed a turret.
Kıvır M1 emojisi atıyor. Aynen aynen, ben de ona güldüm kanka. Aynen, yeni emoji bulmamız lazım. Herkes çalıyor.
Pain means weakness.
Hop şunu alayım. Güzel, bayağı iyi dürttüm. Bir tur çıkacağım. Burayı alayım hemen.
An ally has been slain.
Şöyle ultileyeceğim burayı ben. Çok güzel, ikisi de öldü.
Monster kill.
Kasma yine başladı ya. Abi çok kötü ya bu iOS'lar, bilmiyorum güncellemede mi sorun var? Ya imkanı yok kullandığım modelde kasmanın. Tapa mı dönsem oraya mı gelsem diye düşünüyorum ama geldim bakalım.
Is my best partner.
Aa, geri dönemedim.
Soon you have been slain.
O kadar kasıyor ki çok rahatsız oluyorum. Direkt maçı bitirmek istiyorum kastığında telefonun. Bizimkini kestiler. Onu kesebilecekler mi? Öldü o da. Ya duvardan gitti. Kaçtı sanırım ya. Arkadaşlar bu muhabbeti nasıl çözebilirim biliyorsanız yorumlarda belirtin. Cihazım iPhone 11 Pro 256 GB modelini kullanıyorum.
Been destroyed.
Yani kasma imkansız olması gerekiyor. Neden böyle bir sorun var? Nasıl çözebilirim? Biliyorsanız yardımcı olursanız çok sevinirim. Baksana abi, şu an Nokia'da oynuyor gibiyim. İğrenç ya.
Our turret is under attack.
Oyun başı olmuyor da sonuna doğru. Bu ne yapıyor?
Launch attack.
Abi kasmadan göremiyorum hiçbir yere.
Enemy has been slain.
Body must obey the mind.
Güzel. Bu Lord'u alayım da hızlıca bitsin ya. Bu kasma muhabbeti gerçekten çok sinir bozucu. Oyunum 30 FPS'e düşüyor sanki böyle olduğunda.
Obey the mind.
An ally has slain Lord.
Hemen burayı bir temizleyeyim. Güzel, aldım onun şeyini.
By blood.
Oynayın kanka, bitirin ya. Nefret ettim. Öyle bir kasıyor ki hiçbir şey anlamıyorum.
Enemy has been slain. You have slain an enemy. Your team destroyed a turret.
Yanlışlıkla kesiyorum adamları. Bu adamın ultisi yok. Dönmüş. Bir tur çıktım kanka, bitiremedik mi maçı ya?
Body must obey the mind.
Ah, bu kasmayla devam edeceğim, oynayacağım.
Your team destroyed a turret.
Güzel oynadınız kanka. Çok uzağım ama. Hasarım, canım yok şu an.
Shut down. Killing spree.
Şöyle bir tur çıkacağım. Şuriken de attım oraya doğru.
Enemy killing.
Bizimki öldü.
Shut down.
Tutabilir miyiz ki? Bitirebilir miyiz? Base'in de canı çok az.
Your team destroyed a turret. You have been slain.
Bitirin kanka, vurun.
Launch attack.
Vurun hadi. Kanka adam beni inseklediğinde neden vurmuyorsun?
Shut down. An ally has been slain.
Abi ya. Beni attıklarında adam vursaydı keşke. Zaten telefonum kasıyor. Hayattan soğudum şu an. Kanka bitirmeye oynayın Allah için ya. Gerçekten çok kasıyor. Bitirin.
An enemy has been slain.
Şöyle gideyim, buff'ı alayım bari.
Şuna bak ya, Nokia'da oynuyor gibiyim. Size belli oluyor mu bilmiyorum da. Gerçekten çok kötü şu an. Telefonu mu sıfırlamak gerekiyor yoksa başka bir şey mi yapmak gerekiyor bilmiyorum da çözümü biliyorsanız yardımcı olun bana. Baksana gölge mi atılmıyor.
An enemy has been slain.
Güzel. Hadi bitirelim ya. Red'i falan boş ver.
Launch attack.
Bitir kanka, bitir bitir. Güzel. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.